Merhaba arkadaşlar, ben Başar. Scholomance Academy kartları açıklanmaya devam ediyor. Bu tane bugün biz açıkladık biliyorsunuz. 22'de bırakmıştık sanırım en son. Şu son gelenle birlikte 31 kartı çıktı. Gelelim kartlara. İki tane Priest Warlock kartımız var. Bir tanesi Flesh Giant. Biliyorsunuz Giant'ların raconu 8'e 8 olmaları. Manaları değişiyor ucuzlama koşullarına göre. Bir de ucuzluyorlar bir koşulla. Şeyin ki bu yeni Giant Priest Warlock kartı. Daha önce zaten bu konuya değinmiştik sanıyorum. Hero'nuzun health'inin değiştiği her tur için bir ucuzluyor. Yani arkadaşlar Priest Warlock kartı olduğu için ister işte Warlock'ken Hero Power basıp damage yiyin, İsterseniz de Priest'le kendinizi heal'layıp iyileşin. Onların ikisi değişime sayılıyor. Fakat yine bu şu kartta arkadaşlar benzer bir yorum gelmişti. Eğer armor'ınız varsa sanıyorum Warlock Hero Power çalışmaz. Çünkü yaşamınız değişmemiş oluyor. Mesela atıyorum işte iki armor'ınız var. Bastınız Hero Power'ı. Armor kırıldı. Life'ınız değişmediği için Flesh Giant ucuzlamaz. Benzer şekilde arkadaşlar full hit point'teyseniz Priest Hero Power bir işe yaramaz. Zaten 8 mana 8 8 idare eder. Arena'da falan hoş olabilir arkadaşlar. Yani düşünün çünkü 8 mana 8 8 zaten biraz zayıf değil mi? Yani atıyorum Warlock'la ilk kere Hero Power basarsanız arada 6. tura kadar. 6. tur 8 8 bayağı problem yaratabilir. Arena'da hoş. Rank'te emin değilim. Belki böyle bir agresif Warlock desteleri bunu koyabilir. Ama bilemedim. Combo Priest'lerde falan biraz zor olur diye düşünüyorum. Çünkü yeterince ucuz diyemez. Fena değil. Sonra arkadaşlar Legendary'miz var. Disciplinarian Gandling. Yani bu Scholomance'in eski halinde demek işte cezalardan sorumlu karaktermiş. Sonra biliyorsunuz Kel'Thuzad, yani orası öyle undead ortamına dönünce bu müdür oluyor. Dark Master Gandling diye. 4 mana 3'e 6 zaten iyi bir atak defansı var. Artık arkadaşlar Legendary'ler böyle yani. Özellikleri oluyor. Üzerine bir de güzel atak defansları oluyor. 4 mana 3'e 6 zaten fena değil. Water Elemental gibi. Her yaratık oyununuzda öldürüyor. Ve onun yerine size 4-4 veriyor. Bayağı okkalı. Yani işte düşünün. Egg oynadınız öldürüyor. Bam 4'ü 4. Onu oynadınız öldürüyor 4-4. Unutmayın tabii arkadaşlar summon edilen minyonları saymıyor. Yani ne bileyim işte Faceless Lackey oynadığınız zaman Faceless Lackey öldürüp 4-4 koyuyor ama Faceless Lackey'nin çıkardığı iki manalık yaratığı öldürüp yapmıyor. Play'lerde yapıyor sadece. Ama yine de oldukça manyak yani küçük yaratıklar oynarsınız yanına. Yani arkadaşlar şey bile yapsanız efsane olur arenada örneğin. 5. tur bu artı yanına bir tane bir manlık. Eyvahlar olsun. Ya bir de Death Rattle'la avantajlı avantajlı bir şeyler olursa iyice iyice eziyet olur. Güzel kart. Rank'te oynanabilir mi?
Şimdi şöyle bir şu ara arkadaşlar metagame'de az da oynanan da olsa bir Zoo Warlock var. İşte bu 2 manaya 3'e 3 2 tur uyuyup uyanınca bütün elinize artı 2 artı 1 veren Imp'i kullanıyorlar. Orada çok fazla bir manalık yaratık dolu deste. Hani oraya acaba diyeceğim ama 4 mana da pahalı, bilmiyorum. Görmek lazım yani. Priest'e hiç sanmıyorum. Sanmıyorum yani Priest'e. Priest çünkü öyle çok agresif bir tema gütmüyor ama görmek lazım. Şimdi gelelim diğer açıklanan kartlara. 7 kartımız daha var. Evet, bu sıraya göre gitmiyor sanıyorum. Şu var arkadaşlar. 4 mana 2'ye 6 Cabal Acolyte. 2 4 mana 2 6 Taunt biliyorsunuz biraz zayıf ama çok kötü değil 4 mana 2 6 Taunt. Spell Burst dediğiniz zaman 2 veya daha az ata olan random bir enemy'yi çalıyorsunuz. Bayağı normal. Temelli çünkü arkadaşlar. Geçici falan değil yani. Yani Cabal Shadow Priest'in yaptığını yapıyor. Ha tabii Cabal Shadow Priest'ten ne farkı var? Random dediği için istediğinizi alamayabilirsiniz. Cabal Shadow Priest'in. Ama 6 mana yerine 4 mana ve body'si çok daha kabul edilebilir arkadaşlar. Çünkü Cabal Shadow Priest 6 mana 4'e 5. 4 manalık body'ye sahip. Bu ise zaten 4 manalık body'ye sahip. 4 mana için biraz kötü body sahip ama 4 manalık, 3 manalık değil. Yani mesela 3 mana 2 alt taunt yok değil mi? 3 mana 2 alt taunt bir tane kart vardı. Size kart discard ettiriyordu. Dolayısıyla özelliği iyi. Ayrıca arkadaşlar minik bir detay. Random dediği için stealth de yakalıyor bu. Yani bu stealth yakalar. Atıyorum adamın önünde birebir poison stealth var. Bunu da yapabilirsiniz. Yani bunda tabii arkadaşlar esas sürpriz olan kısmı bunu açıp hemen spell oynamak. Ama tabii 4 manalık bir kart oynayıp üzerine hemen spell oynamak çok kolay olmayabilir. Yine de ama yani düşünebiliyor musunuz rakibinizin o yaşayacağı terörü? Bunu açtınız. Rakip bunu öldüremiyor. Elinde küçük bir yaratık var. Hadi in. Adam büyü attan çalıyor yaratığınızı. İnanılmaz bir şey yani. Hoş. Hoş. Çok öyle 10 mon demeyeceğim ama güzel kart baya. Baya tehlikeli yani. Yine Demon Hunter Legendary'si yine enteresan arkadaşlar. Demon Hunter Legendary'si Ace Hunter Kreen. Bunu Hunter Ace'e açıklatmışlar. Bence son derece mantıklı olmuş. Hatta belki de onu bilerek yapmışlardır. Bu sefer şey gibi agresif değil. Kayn gibi. Diğer bütün karakterleriniz saldırırken immune'dur diyor arkadaşlar. Yani bunu bir kere spell gibi kullanma ihtimaliniz var. Yani şöyle karşılıklı masalar dolu. Adam size vurmuş. Sizin masanızı temizlememiş. Bunu açtınız. Bütün yaratıklarınız immune. Vur babam. Bu arada siz dahil. Kendi suratınız da dahil bu işe. Your other characters diyor. Minions demiyor. Yani komple hem siz hem bu hariç bütün yaratıklarınız saldırırken immune. Yani mesela 3 tane 3 3 adamı 8'e 8'ini öldürüp sağ kalabiliyorsunuz. İnanılmaz işler yapabilir. Bence Ranked için biraz daha kötü. Çünkü Demon Hunter şu an çok agresif bir class. Bu o kadar başarılı olmaz.
Ama arenada çok çok güçlü. Çok güçlü. Atağı defans da idare eder. Evet. Sonra bir tane de Mage Legend'imiz var arkadaşlar. Bu arada unutmayın, her class'ın bir tane sadece kendine ait Legendary olacak. Diğeri dual class olacak. Yani bu Demon Hunter'ın Demon'a, sadece Demon Hunter'a ait tek Legendary'si. Mozaki var sonra arkadaşlar. Mozaki Master Duelist 5 mana 3'e 8. Zaten atak defans çılgın. 5 mana 3'e 8 bayağı hoş. Bir büyü atınca bir spell damage alıyorsunuz. After diyor yalnız arkadaşlar, unutmayın. Yani mesela bu var. Elinizde fireball var. Adamı atıyorum, adam önünde taunt olsun. Bu vuramıyor yani. Adam 7 ölmüyor. Unutmayın. Çünkü after diyor. Yani her spell attığında deseydi fireball 7 vururdu. Her spell attıktan sonra dediği için önce fireball atıp 6 vuruyorsunuz. Sonra bir spell damage alıyorsunuz. Ama işte fireball attığınız üzerine arcane explosion attınız. Arcane explosion 2 vuruyor. Sonra arcane missile attınız, o 5 vuruyor falan falan yani. Her spell attığında bir spell damage kazanıyor ve kalıcı olarak. O tura ait bir şey de değil. Atak defansı da iyi olduğu için sağ kalabilir. Yani tabii ki arenada hoş arkadaşlar. Zaten body'si iyi yani. 5 mana 3'e 8 fena değil zaten. Özelliği de idare eder. Hoş. Sonra bir tane arkadaşlar dual class silahımız var. Paladin Warrior. Zaten çerçevelerinden anlaşılıyordur. 3 mana 2 2. Spell Burst dediğiniz zaman attığınız spell'in manasına eşit cost'u olan bir tauntlu student çıkartıyor. Yani şöyle arkadaşlar, bunu açtınız. Atıyorum Lay on Hands attınız. Rastgele 8 manlık bir minion koyuyor önünüze. Bir de üstüne taunt veriyor. Yani kaç manlık spell atarsanız o kadar manlık bir rastgele yaratık çıkartıyor ve üzerine taunt veriyor. Ya bayağı iyi arkadaşlar. 3 mana 2 2 silah. Üzerine bir de bunu yapıyor. Yani bunu açıp bir sonraki 4 manlık spell attınız mesela. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Bu arada hatırlamıyorsanız diye bir hatırlatayım. Spell Burst bir kereye mahsus arkadaşlar. Yani Spell Burst'ü bütün kartlar ilk attığınız spell'de çalışıyor ve bir daha çalışmıyorlar. Tekrar yani kartın oynanması lazım. Sonra arkadaşlar Totem Goliath'a gelelim. Totem Goliath biraz meme bir kart. 5 mana 4'e 5. 2 overload'u var. Ölünce 4 totemin 4'ünü de çıkartıyor size. Yani 1'e 1. Yani Hero Power'ın koyduğu basic totemi çıkartıyor. 1'e 1, 0'a 2 taunt, 0'a 2 heal ve 0'a 2 spell damage. Yani bir kere arkadaşlar biraz masayı fazla işgal ediyor, değil mi? Önce 4 yaratık çıkarması. Basic totemlerden ne kadar hayır gelir? O da belli değil. Bakıp görmek lazım yani. Ama bana çok çok bir şey olmuş gibi gelmedi. Bir tane bir kart vardı Wild'da. 5 mana 5'e 5 bütün totemleriniz varsa Alakarim ne koyardı? Hani belki onunla bir combo yapacağım ama çok çok fantazi yani. Overload'da 2 olduğu için. 5. tur bunu açtınız. İşte 6. tur bunu öldürdünüz. 7. tur onu indiniz filan. Zaten Alakiri 8 mana. Ne kadar kar edildi ki bilmiyorum. Bir tuhaf.
Çok kötü değil tabii de yani çok iyi de değil. Sonra arkadaşlar bu da bizim açıkladığımız kart Glide. Bu Glide türünün tek örneği sanıyorum şu an oyunda. Hani Hearthstone'da biliyorsunuz arkadaşlar rakibin eline müdahale varsa bile çok sınırlıdır. Rakibin destesine müdahale biraz var Hearthstone'da. Eline müdahale inanılmaz az var. Mesela ne var? Skulking Geist var işte adamın ve sizin elinizdeki bir manalık spellleri komple atıyor. Ne bileyim işte Dirty Rat var, elden masaya yaratık koyuyor. Unseen Saboteur var, adamın elinden spell attırıyor. Ama bunlar hep fark ettiniz ya spesifik kartlara ya da tek bir karta falan bir şey yapabilen kartlar arkadaşlar. Komple adamın eline müdahale hiç yok. İşte Glide türünün ilk örneği. Glide şöyle yapıyor. 4 mana yatıyorsunuz. Elinizi desteye karıştırıyorsunuz ve 4 kart çekiyorsunuz. Eğer Glide'ı outcast dediyseniz, yani elinizin sağından veya solundan attıysanız rakip de aynısını yapıyor. Burada rakip aynısını yapıyor dediğim elini desteye karıştırıp 4 kart çekiyor arkadaşlar. Rakibin elinde 10 kart varsa 4 kart indiriyorsunuz adama. Bayağı fena. Bir de arkadaşlar atıyorum mesela adam elinde Twisting Nether'ı bekletiyor mesela. Artık yok Twisting Nether. Rastgele kartlar var. Bu arada şunu hatırlatıyorum. Eli karıştırdığı için aynı kart çekme ihtimali var. Şey gibi arkadaşlar, mulliganlamak gibi düşün yani. Hani oyunun başında gelen beğenmediğiniz kartları geri koyuyorsunuz, tekrar gelebiliyor ya. Onun gibi. Tekrar gelebiliyor. Ama tabii olasılığı çok daha düşük. Hele ki kart sayısı çoksa ağlatır. Bu mesela Wild'da falan çok can sıkabilir. Tabii Wild'da gerçi Demon Hunter sadece o da oynanıyor ama düşünsenize Razakus Priest 8 kart 9 kart hop koy bakayım desteğe geri. Rhino falan tutuyor mesela, adamı ağlatabilirsiniz. Bunu arkadaşlar yapmak istememe olasılığınız da var. Unutmayın Outcast'i çalıştırmamak için minimum 3 kart olması lazım elinizde. Yani hani bir kart sağda olacak, bir kart solda olacak. Ortada da bu olacak, o zaman Outcast çalışmıyor. Yani hani mesela düşün ikinizin elinde az kart varsa bunu rakibin çalıştırmasını istemezsiniz. Rakibe kart çektirmiş oluyorsunuz çünkü. Arena'da falan bahsediyorum mesela. O zaman ne yapmazım? Ama tabii sizin elinizde 3 kart varsa da bu kartın sağladığı avantaj ne kadar olacak? Çünkü bakın elinizdeki tek kart buysa bunu atarsanız bam diye 4 kart çektiriyor. Sprint atmış oluyorsunuz. Ama işte rakibe de veriyor. Hani o tür şeyleri dikkate almak lazım. Bence bulunduğu hoş bir kart oldu. Ama nereye girer nereye giremez bilmiyorum. Çok da tabii şey değil. Yani arkadaşlar 3 mana olsaymış da 3 kart olaymış. O zaman belki Odd Demon Hunter düşünebilirdi Wild'da ama şimdi emin değilim. Yani şu an olan Tempo Demon Hunter listesine gider mi gitmez mi bilmiyorum. Ama tabii arkadaşlar bulunması için hoş bir kart yani. Bayağı dediğim gibi etkili bir kart. Son olarak da arkadaşlar Felosophy var. Filozofiden kelime oyunu yapılmış işte felsefeden. Warlock Demon Hunter kartı bir manaya elimizdeki en ucuz Demon'ı kopyalıyor. Eğer Outcast dediysek, yani sağdan veya soldan attıysak, ki bu arada bu bir Warlock kartında Outcast olmuş oluyor şu an. Yani artık Outcast'lı Warlock kartı diye bir şey var. Kombolu Mage kart diye bir şey var artık.
Bir mana elinizdeki en ucuz cost'lu Demon'ı kopyalıyor. Eğer Outcast dediyseniz ikisine de artı bir artı bir veriyor. Yani hem orijinal kartı hem kopyaya. Yani şöyle arkadaşlar, elinizde Flame Imp var. Ve daha pahalı bir takım Demon'lar var. Top deck ettiğiniz Felosophy. Attığınız Felosophy'yi elinizde iki tane 4'e 3 Flame Imp oluyor. Emin değilim ya bir şeye girer mi? Sonuçta bakın Battlefiend Demon değil mi? Battlefiend aslında inanılmaz. 1 mana 2 3 Battlefiend. 2 tane. Bilemiyorum. Herhalde ağır kalır standarda falan. Wild. Wild'da da çok Demon yok ki. Satyr var 3 mana 4'e 2. 1 mana 1'e 2 Battlefiend var. Başka da fazla Demon yok. Yani işe yaramaması ihtimali var. Evet ama hoş bir kart. Arena'da da yine biraz zor arkadaşlar. Yani çünkü elinizde Demon olacağına bir garanti yok biliyorsunuz. Çünkü Arena'da arkadaşlar kart seçimlerini yaparken hani şey yapamıyorsunuz. Efendim abi dur ben Demon destesi yapıyorum, Demon alayım diyemiyorsunuz. Mesela güzel bir kart geldi. Atıyorum Siphon Soul geldi ve yanında 4 mana 4-4 bir Demon var. Siphon Soul alacaksın tabii ki. Ben Demon destesi yapıyorum diye Demon almak yok. İyi kart ne gelirse onu alıyorsunuz. Onun için bu tür temaları gütmek zor. Onun için patlama ihtimali hani bayağı var. Arena'da herhalde. Değişik kalmış ama belki rankte bu agresif Warlock destesi belki bunu deneyebilir. İki tane 4'e 3 Flame Imp çünkü bayağı sıkıcı olur gerçekten. Bakalım işte göreceğiz. Evet. Dolayısıyla arkadaşlar böylelikle 31 kart olmuş oldu. Her gün zaten açıklanıyor şimdilik. Öyle gözüküyor. Açıklandıkça ben yeni videolar yaparım. Siz de yorumlarınız varsa bırakın. Görüşürüz.